Merhaba arkadaşlar. Şimdi Charlie Charlie deneyi yapacağım. Hem kardeşimle birlikte.
Arkadaşlar merhaba. Ben yeni geldim. Uyanık olduğumda ablamı ışıkta gördüm.
Bugün saat 3'te. Bugün saat 3'te yapılacak şey Charlie Charlie deneyi. Şu anda yapacağız. Şu anda gösteriyorum. Şimdi söylüyorum. Charlie Charlie burada mısın? Şey olmadı. Charlie Charlie burada mısın?
Kalem oynamıyor ya.
Charlie Charlie burada mısın?
Charlie Charlie burada mısın?
Dur bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Durun. Bir dakika arkadaşlar.
Ha, şimdi anladım. Sorun ne biliyorum. Bunun sivri ucu olmadığı için.
Şşş, tamam. Yo. Ver onu. Şimdi hadi. Şimdi çocuklar hep beraber. Charlie Charlie burada mısın?
Charlie burada mısın?
Hala bir şey olmadı arkadaşlar. Şu an kıpırdamıyor kalem. Kıpırdamıyor. Bakın ellerim de buradan. Bir elim burada, bir kamerayla elimi çekiyorum.
Charlie Charlie burada mısın?
Charlie Charlie burada mısın?
Beraber
Kardeşim Ayaz da diyor. Bunları da öğrendiniz.
zaten biliyorum ya.
Charlie Charlie burada mısın? Eğer buradaysan evet de.
Charlie
Eğer burada değilsen hayır de. Charlie Charlie.
kalem hiç de oynamadı ya.
Oynaması gerek. Charlie Charlie deneyi yapıyoruz çünkü. Charlie Charlie bu ev lanetli mi?
Evet bile gelmiyor.
Hiçbir şeyine girmiyor. Arkadaşlar ben bunu kaldırıyorum.
Gözümüzü kapatalım bakalım oluyor mu?
Yok öyle olamaz. Olur Umut öyle yapmamıştı. Olur Umut çok değişik yapmışlar.
Umut sanki değişik yapmıştı ya.
Doğru söylüyorsun.
Onur hep sana diyordu. Dur ben kalemi düzeltebilirim.
Doğru söylüyorsun. Dur önce böyle olsun.
Tamam.
Sen bırak.
Telefonun şarjı yok.
Charlie Charlie burada mısın?
Charlie Charlie burada mısın?
Eğer buradaysan evet'e getir.
Az yapma.
Kalem hiç oynamıyor ya.
Onur Umut nasıl yapmış ya da hile mi yapmış? Böyle yalan söylemiş. Ne yapmış ya? Biz yapıyoruz olmuyor.
Sanırım
Charlie Charlie burada mısın? Eğer buradaysan gerçekten evet'e getir. Bak sana diyorum. Charlie Charlie burada mısın?
Sanırım kalemler böyle şeyli değil, o yüzden olmadı.
Yo, sihirli kalemler değil ki. Onur Umut dedi ki ben bu kalemleri de kullanıyordum. Hiç böyle değildi. Neden bir sefer getirdiğimde kendisi böyle oynadı dedi. Elbiseni öyle yapma. Kollarını çıkar. İstersen elbiseni git gel.
Ya bir şey girmiş ama. Gece yattığında su keşimsi yanıyor ya.
Bilmiyorum neden yanıyor. O sorunumuzu da biz çözeceğiz. Yani seni ya doktor götüreceğiz ya da başka bir yere. Charlie Charlie burada mısın? Son kez söylüyorum.
Hadi. Sarli Sarli burada mısın? Hemen söyle.
Sesler geliyor böyle. Sesler. Charlie Charlie eğer buradaysan evet getir kalemi.
Abla yemin ederim titriyorum. Korkudan titriyorum ha.
Charlie Charlie burada mısın?
Abla benim işim titriyor.
Charlie Charlie burada mısın? Eğer buradaysan evet getir.
Kalem oynamıyor.
Evet arkadaşlar kalem oynamıyor. Evet. Hayır. Hayır. Evet yaptık. Kalem neden oynamıyor? Eğer siz bilirseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Oha! O ses yakından geldi abla.
Ne geldi?
O da sesi.
Yakından geliyor Charlie Charlie burada ama bizi sormuyor. Ben şu an yayını kapatıyorum. Yarın başlayacağız. Unutmayın saat 3'te yapıyoruz. Saat şu an bir bakalım.
Abla yemin ederim ben korkuyorum abla.
Saat 3. Yapıldı, bitirdik.
Abla korkuyorum.
Yani yarın başlayacak. Yarın başlarsa çok iyi olur. Görüşürüz.